Abicim birinci kalite çoraplarım var. E C birinci kalite yani
Nereden anladın birinci kalite olduğunu?
e, Türkiye'de en çok kullanılan E C çorapları abi.
Ha.
E, bana bile yani bunun toptanı pahalı geliyor.
Kaç para geliyor sana?
Yani e, bana yaklaşık bir iki yüz elliye geliyor. Ben de yetmiş beş kuruş yani e, yaklaşık yüzde otuz beş karla iki milyona satıyorum. Hani e, çorabın her rengi vardır.
Yani sus, yalan söyleme ya. Yalan söyleme bana.
Abicim ben yalan sevmeyen bir insanım. Benim adım Mert.
Ne?
Ben Mert gibi bir insanım. Benim hayatta hoşlanmadığım dört şey vardır.
Ha.
İçki, kumar, sigara, yalan.
Oğlum yaşın kaçtı içkiyi zaten seveceksin. Sen kaç yaşındasın ki içkiyi?
Abi bazı benim yaşımdaki çocuklar var. Daha geçen gördüm içiyorlar yani. Çok kötü bir şey.
İçiyorlar mı?
Evet abicim.
Hadi ya. Sigara?
Satıyorum. Hepsini yapıyorlar abicim. Bakın.
Sen hiçbirini yapmıyor musun şimdi?
Yok abicim. İğrendiğim şeylerdir. Ben sadece yaptığım iş ekmek paramdır.
Ha. E, okumuyor musun sen? Okuyor.
Okuyorum abi. Okul harçlığımı çıkartıyorum. Eve destek çıkıyorum.
Ha.
Ya bir kısmını eve veriyorum. Bir kısmını okul ihtiyaçlarımı karşılıyorum.
Ya annem baban ne iş yapıyor?
Ee, babam işten çıkartıldıydı. Şimdi Bolu'da çaycılık işi buldu. bir milyar iki yüz maaşla.
Bolu'da. E, sen buradasın.
Evet ben şimdilik eve bakıyorum.
Eve mi bakıyorsun? Ya yapma bak şimdi. Bana duygu sömürüsü yapma.
Yok abi annemi arattırayım sor.
Annen çalışıyor mu?
Annem çalışamaz.
Niye?
Kardeşlerim var benim.
Kaç kardeşsiniz?
Biz altı kardeşiz.
Hay maşallah.
Benim üvey babam. Öz babam öldü.
Ha.
Olmayacak ama işte.
Üvey baban Bolu'da mı çalışıyor şimdi?
Şimdi Bolu'da. Ya, yeni gitti de maaş alır almaz bize gönderecek, ben de çıkmayacağım.
Seviyor mu üvey babanı?
Abi niye sevmiyorum ya?
Ya üvey babalar bazı zaman sevilmez ya.
Yani ben babam öldüğünde daha doğmamışım.
Ha.
Gözümü açtım onu baba diye biliyorum.
Ha aman iyi o zaman. Tamam, babanı seviyor. Sev babanı.
Yani daha yeni öğrendim zaten üvey olduğumu.
Babalar sev. Niye?
Üvey olduğumu.
Hadi canım.
Öz diye biliyordum ben hep.
Hadi ya. <laughs>
Ama olsun yine de öz babam sayılır.
Tabii canım, aferin sana. İyi, kaç para şimdi çoraplar?
İki lira abicim.
iki lira. İndirim yap biraz.
Senin hatırına üç tanesi beş lira yaparım. O da senin sizin hatırınıza.
Üç tanesi beş lira. Tamam, üç tane alalım.
Nereye istersin abi?
Sana bırakıyorum renklerini.
Koy vereyim.
Tamam. E, sattım bugün bayağı.
Allah'a bir şükürler olsun.
Kaç tane sattın?
on beş yirmi tane var.
Oo, her gün satıyor mu o kadar?
Yani
Günlük kaç para kazanıyor?
yaklaşık ellinin üstü.
Hadi ya. Aa, aferin sana.
Allah bereket versin.
Aferin.
Onu bulamayanlar da var. Bazen onunla gittiğim oldu.
Ya.
Diyoruz Allah'a el açıyoruz. Şükürler olsun ya Rabbim. Bunu bulamayanlar da var diyoruz.
Hmm. E, az mı kaldı? Kaç tane kaldı?
Daha var ya.
Hani paket bitmiş galiba. Ha, çanta dolu mu?
Yolu abi çanta.
E, çorapları nereden getiriyorsun?
Ben alıyorum.
Ha, buradan alıyorsun. Eskişehir'den alıyorsun değil mi?
Evet abi.
Ha.
İyi bakalım hadi. Dur. beş lira mı vereceksin sen?
beş lira abi. O da senin aklında.
Ya benim atılma deme işte. Başkasına da verirsin beş liraya. Bak numara yapma bana.
Yok kolay kolay beş liraya kimseye vermem.
Verirsin, verirsin, verirsin.
Yok abi ben kolay kolay.
Bak yalan sevmem diyor. Şu anda yalan söylüyorum bana.
Yok abiciğim. Ee, ben genelde diyorum abicim beş lira olmaz yani sen bir işten kazancın varsa, karın varsa benim de bu işten karım olmalı deyip altı milyon alıyorum.
Ya olsun karım da yani al ben sana bir liranı da vereyim gene de.
Yok yok ara.
Olmaz. Al sen. Al bir liranı da.
Allah bereket versin.
Hani fişimi ver bakalım.
<laughs> Yani fiş kullanmıyoruz abi.
Fiş kullanmıyor mu? E vergi kaçırıyorsun sen şu anda.
Abi zaten vergimiz, vergi verdikçe saray yapılıyor.
Hadi ya.
Abi Başbakan Recep Tayyip Erdoğan saray yapıyor bizim vergiler.
Ama başbakanımız iyi ya, öyle konuşma sen yine.
Ya başbakanımız iyi de Cumhurbaşkanımız biraz.
Yani Cumhurbaşkanımız diyeceğim işte, beni karıştırma işte.
Ya abi ya Cumhurbaşkanı iyi, Allah razı olsun.
Cumhurbaşkanımız da iyi.
Ama hani bazen yapıyor, fazla fazla harcıyor da fazla fazla da veriyor.
Ne? Yani sen neden?
O ayrı bir, o ayrı bir şey.
Veriyor değil mi? Ya.
Kendisini yarı yarıya çok severim, bazen sevmem.
Bazen sevmiyorum.
Yani
Sevmediğin ne noktası var söyle bakalım.
ha?
Sevmediğin hangi nokta var?
Para, parayı elinde tutmuyor adam.
Ne yapıyor?
İsraf ediyor. Ya o sarayın yap, o sarayın kullandığı doğalgaz Bayburt'u ısıtır diyorlar abi.
Ne yapıyorlar?
Bayburt'u ısıtırmış.
Ha.
on bin lira mı ne, yaklaşık on bin liraya yakın doğalgaz faturası gelmiş.
Yapma ya.
Öyle diyeyim.
Sen nereden duydun bunları?
Haber izliyoruz abi.
İzliyor musun sen? Oo, iyi uğra ara sıra bakalım. Ben senden çorap alırım sık sık, tamam mı? Sana hayırlı işler bakalım. Hadi bay bay.
Bay bay.
<laughs> Hadi bakalım.